Merhabalar, ismim Aydan Adıyaman, makine mühendisiyim. Buradan Milli Savunma Bakanımız Sayın Hulusi Akar Bey'e seslenmek istiyorum. Değerli büyüğümüz ve hemşerimiz olarak kendisine ben ve benim gibi diğer yetmiş beş arkadaşımız adına yaşadığımız bir mağduriyeti dile getirmek istiyorum. Bizler Kayseri Şeker Fabrikası'nda uzun yıllar özverili bir şekilde çalıştık. Fakat otuz bir Ağustos iki bin yirmi iki tarihinde yapılan Kayseri Pancar Ekicileri Kooperatifi'nin mali kurulundan sonra bizlere hiçbir gerekçe gösterilmeden apar topar işimizden atıldık. Resmi olarak dile getirilmese de işten atılmamızdaki sebep çiftçi yakınlarımızın mevcut başkana oy vermemesidir. Mevcut başkan kendisine oy vermeyen çiftçileri cezalandırmak için fabrikada çalışan çiftçi yakınlarını, yani bizleri işimizden etmiştir. Yapılan keyfi uygulama neticesinde bir tek bizler mağdur olmadık, çocuklarımız, ailelerimiz de mağdur olmuştur. Aylarca iş bulamayıp evine ekmek götüremeyen işçi arkadaşlarımız olmuştur. Bizler dokuz ay boyunca gerek iktidar kanadından, gerek, e, muhalefet kanadından milletvekillerine ulaşmaya, derdimizi anlatmaya çalıştık. Fakat kimse bizi ne görmek istedi, ne duymak istedi. Buradan değerli büyüğümüz ve hemşerimiz olarak Sayın Bakanımızdan istirhamımız, yaşadığımız haksızlığı giderin. Yaşadığımız mağduriyeti ve haksızlığı sizin gidereceğinize canı gönülden inanıyoruz. Şimdiden teşekkürlerimi sunuyorum. Saygılar.